Merhaba, ben Demir Çağlayan. Bugün size kabadayılığı anlatacağım. Psikolojide ve hukukta kabadayılık veya zorbalık daha üstün konum ya da güçlü olanın karşısındakini genellikle istediklerini yaptırmak amacıyla etkilemesi, ezmesi ve gözünü korkutmasıdır. Bu durum doğrudan sözlü veya fiziksel tacizi içerebileceği gibi isteksiz birini zorla ikna etmek, tehdit ederek ya da manipüle ederek istediklerini yaptırmak gibi daha üstü örtülü yöntemleri de kapsar. Kabadayılığın en yaygın örneklerine okulda öğrenciler arasında ve aile içinde bir bireyin diğer aile üyelerine yaptığı kabadayılık şeklinde rastlanır. Eğer kabadayılık eden taraf bir grup ise eylem mobbing olarak adlandırılır. Omuzunda ceket, ölçeklerine basılmış topuklu ayakkabılar içinde beyazımsı çorap, elinde tesbih ve hey diye böğüren bir kişi görürseniz gözleriniz yaşlı olabilir. Bu kişi kabadayıdır. Bugüne kadar yan bakan tek kişi Kemal Sunal'dır. Benim de küçükken hasta olduğum abiler vardı. Bazıları hayranlık uyandıran, gözünü budaktan esirgemeyen silahsız tipler bilirsiniz. Ben de heves ediyorum o zamanlar tabi. Abi yanında iki adamıyla birlikte omzunda ceket geziyor, deniz kenarında tavla oynuyorlar. Ben de oradayım, bankta bacak çelip oturuyorum. Ama çaktırmadan da muhabbet dinliyorum merakla. Bir ara kısa kollu gömleğinin ön cebinden sigarayı çıkardı, yaktı, püfür püfür gökyüzüne salıyor. Sağa sola bir şeyler söylüyor ama tabi serseri gibi değil. Olur abi sonucunda. Bir ara bana dedi ki, kardeş seni unuttuk. Sigaranın dumanını salaraktan da Mevlana bir çekmiş gel demiş. İkinciyi çekmiş, ne olursan ol yine gel demiş. Üçüncüyü çekince başlamış dönmeye, sen de dönme ha dedi adam. Ben de biraz tebessüm ettim ve beyefendi siz beni kişi başı gelir seviyesi 1500 dolardan düşük gençlerle, arkadaşlarınızla, kekolarla karıştırıp üstüne üstlük kıh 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 Demir Çağlayan dönme ha diyorsunuz. IMF'yi çökertir, ekonomiye can verir, istesem seni ve adamlarını burada döverim. Benim adım Demir Çağlayan, ben boyunu bozarım dedim. Şener Şen de Kabadayı filminde kabadayı ve mafya ayrımını şu şekilde açıklar. Ben mafya değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Benim arkamda polis yoktu, milletvekilim yoktu. Ben ne uyuşturucu, ne silah, ne fahişe sattım. Ben işimi tek başıma gördüm. Düşmanlarımla tek başıma hesaplaştım ve yaptığım her şeyin bedelini ödedim. Ne demiş atalarımız? Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada özür olmaz demiş. Bizi izlemeye devam edin. Saygı ve sevgi kucak dolusu. Demir Çağlayan.